Herkese selamlar. Ironman serimizin 12. bölümüyle sizlerleyiz. Evet, bu serimizde bir önceki serimizde artık smeltingimizi vesaire 200'lere çekmiştik. Şimdi artık yavaştan Voidbend setimizi yapacağız. Chest run'lara çıkacağız. Elite run'lara çıkacağız. Kendimiz trophy run'larına çıkacağız. Bunun yanı sıra artık bir elime luck'lı bir item almak istiyorum. Bunun için Midgard'daki bir tane boss var. Onu farmlayacağız. Yavaştan artık bölümümüze geçelim. İyi seyirler efendim. Evet, elimdeki gypsumlarla bir şunları bir 600 demek için aldım. Ringim ve Earring'im muhtemelen. Earring'im olmayabilir de 600 aynen. 2 arttı. Ama ringim kesin 600 olacak. Bakalım Legendary verdi. Ah, şu int ile STR'li ya da Dex'li olsa var ya, Leeching, Refreshing çok güzel olurmuş da. Çöp, işime yaramaz. Bu da aynı şekilde. Şuradan denk gelirse Trenching Recovery, STR, Leeching gelse şov olur tabi de. Dediğim gibi biraz zor, hani şeyi yakalaması zor bunlarda. Ne denir ona? Şunu parçala direkt. Bu neymiş? 97 STR. Bunu giyerim bu arada. Bunu niye giyerim? Çünkü gear skoru yüksek. Çok daha fazla işime yarar. Yani sırf 600 gear score çıksın diye şey bile yaparım. Nerede benim depom bakayım. Depodan alırsam onları 600 gear score'a kaç oluyorum acaba? Bir onu test edelim hemen. O 603 oluyorum. Çok güzel, tamam. Şey yaparsam böyle kullanırım. Şunu da locklayalım. Güzel. Bir sonraki günde şunu da 600 yaparız artık. Hatchet'ım falan zaten artık 685-87 oldu. Diğerleri de yavaş yavaş art. Şimdi elimde bulunan malzemelerin bir kısmıyla şöyle Infused Silk'ten ve şeyden biraz set basacağım. Armoring'imizi biraz yükseltelim. Parça parça yükselteceğim. Bir anda full farmlayıp böyle ondan sonra basmaya çalışmayacağım. Çünkü o zaman anlamsızca böyle derde giriyor her şeyi. Saçma sapan oluyor. Böyle bir 50 tane basalım. Bunları normalde salvage'layabilirim ama şöyle bir şey yapacağım abi. Şu respect'le şurayı focus'a ver. Parayı zaten başka bir yere harcamıyoruz, tamam mı? %10 yield alabilmem benim bu kıyafetlerden her türlü daha iyi bence. Aynı zamanda Armoring Fragment da veriyor. O da güzel.
Şöyle şunlardan 144 tane daha basabiliyorum. Bas abi. Oo, mis. Kaç oldu? 186 oldu. Bak böyle parça parça basıp yaparsam daha mantıklı. Çünkü birden bastığımda bunun garantisi yok abi. Çok net yani. Birden basarsam bunun garantisi yok. Fazla da kasmış olabilirim. Eksik de kasmış olabilirim. Onun için böyle basmak her türlü daha mantıklı. Ayrıyetten armoringimiz de zaten yükseliyor. Ama şöyle bir şey yapacağım. Keşke bunu az önce yapsaydım. O 100 küsür tane craftlamadan önce ama. Craft'ı Windsword'da yapacağız. Çünkü Windsword'da yaparsak eğer şeyimiz daha avantaja girecektir. Şunu al. Şunu da al. Territory Standing'e arttıracağı için burada artması benim için daha iyi. Windsword'da artsın yani artıyorsa. <clears throat> Şöyle ışınlandıktan sonra hızlıca Armoring Station'a gidelim. Kaç Outfit Station diye geçiyor değil mi bura? Aynen. Şimdi şu Gloves'tan hala daha bir sürü craftlayabiliyorum. Benim iron'ım bitti ama. Iron'ım yok sanırım. Bir tür hızlıca iron kasarım ya. Çok dert olmaz. 189, 190'a çıktı neredeyse. Mis abi. Evet, şimdik kalan yeni topladığımız fiber'ları da linen'e çevirelim. 42 tane oldu. Outfit Station'dan hatta hiç gerek bile yokmuş, biliyor musun? Şunu şöyle iki tane scrap'i yaparız. Hop, armoring'imiz de 200 level oldu böylelikle. Ekran gördüğümüzde alalım. Şimdi artık Voidbend setimizi basabiliriz. Evet, birkaç tane şehirde <clears throat> 5. seviye forge aradıktan sonra bir yerde en sonunda buldum. Şimdi Voidbend bütün her şeyimiz hazır abi. Asmedium'umuz, Infused Fur'umuz, Tolvium, Cart Curt her şeyimiz var. Şimdi artık yavaştan bütün setlerimi basalım. Heavy basacağım çünkü 150 cons 300 STR yapacağım. Bu chest run'larım için vesaire daha rahat olur benim için. Bir de Heavy'de cons olduğu için daha güzel olacak. İlk parçamız. Peşine ayakkabımızı basalım.
Ayakkabıdan sonra eldiven. Zaten şeyleri falan her şeyi ucu ucuna tuttuk. <clears throat> Şansıma artı bir vermeseydi şu son parçayı basamıyordum. Yani 2 gün bekledim mecburen şunları tekrardan basabilmek için. Böylelikle bütün Voidbend setimizi de basmış olduk. Şöyle bir setimizi de giyelim üstümüze. Şu zamana kadar bu arada craftladığım ilk Voidbend set. Çünkü hiç ihtiyacım olmamıştı şimdiye kadar. Ama böyle basıp luck set ihtiyacım olduğu için bu seferlik basma durumunda oldum. Şöyle skinlerimizi de kaldıralım. Setin bir tam haliyle bir görelim. Eskiden çok para ediyordu bu set. Ama tabii işte yeni şeyler oldu. Voidbend setler şu an çöp yani. Çoğu kişi için. Yani luck'ını için bile kullanmıyorlar. Tabii benim için bu geçerli değil. Ben mecburen kullanıyorum. Böylelikle Voidbend setimizi de bitirmiş olduk. Şimdi bir tane Grey Sword şeyi açtım sandığı. Legendary verdi ama yani gelen Legendary'deki yani 30 Focus neymiş ya? Yani Keen Vicious geliyorsun. Shrinking Arcane geldin. Hadi neyse diyeceğim de Focus nedir? Şimdi ondan sonra şimdi artık 600 Gear Score Voidbend setimi yaptığım için bu saatten sonra artık bu set main set gibi giyeceğim bir süreliğine. Kullanırım yani, çok dert olmaz benim için. Şu set de güzel ama Voidbend set daha rahat olacak gibime geliyor. Bunun için kendimize şöyle bir şey yapacağız. Bu seti 625'e basacağım. Çok daha rahat kullanabilmem için. Bir de ayrıca buna midye tutup midyenin içerisinden pearl düşürmem lazım luck için. Daha sonrasında zaten aksesuarlarımızı da ayarladıktan sonra luck'lı bir STR ve luck'lı bir şekilde çok daha rahat olacağız. Şimdi Brimstone'daki bir chest run'ları bir daha deneyeyim dedim. <clears throat> Yani inanılmaz ölmüş. Hani ben şu an diğer trophy'leri vesaire nasıl çıkartırım düşünmüyor değilim açıkçası. Yani şu an full set bunlar aynı şekilde hep luck'lı. Yani tahminimce bu Lux şeyi bütün trophy'leri benim yapmam baya baya zor olacak. Çünkü baya Brimstone Sand'deki bu chest run'ının baya içinden geçmiş bu 30 tane chest'in kaldırılması. Örnek veriyorum, şurada 3 tane 4 tane chest alıyorduk. Şurada toplamda 6 tane chest alıyorduk. 2 buraya düşmüş, 1 buraya düşmüş. Kafadan gitmiş zaten. Şuradaki chest'ler yok. Üstüne şuradakiler yok falan, böyle bayağı böyle biçmişler yani.
Bakalım böyle bir tur bir tam deneyeceğim böyle bir yarım saatlik. Herhangi bir şey çıkartabiliyor muyuz en azından? Çünkü şuraya kadar geldiklerimin hepsi çer çöptü. Direkt salvage'ladım yani. Öyle kullanılmaya değecek bir şey bile çıkmadı. O derece kötüydü. Bakalım. Yani şansımıza yine birkaç tane çıkartırız diye tahmin ediyorum. Çünkü şunu bile öylesine çıkardık. Biraz Voidbend setimin gear score'unu yükselttim. Daha rahat moblarla uğraşıp kesebilmek adına diye. Bakalım chest run'ımıza devam edelim. Trophy run'ımıza çıkardıkça yine göstermeye çalışırım zaten.
Evet, şimdi
Bu luck olayları için setimizi bastık. Bir yandan da kendime bir hatchet düşürmek istiyorum. Bu hatchet'ın luck'lı hatchet'ı birkaç tane drop yeri var. Bunlardan bir tanesi şu Midgard'ın girişindeki boss'tan düşüyor. Burada bir bug'lı yeri var. Bir de şuradaki boss'tan düşüyor, bug'lı yeri var. Şimdi ikisini de deneyeceğim bunların. Bakalım hangisini daha rahat kesebiliyoruz vesaire. Bir de bunun için şuradan pot basalım kendimize. Elimde çok fazla şey yok ama ortanca seviyesinden bir 5 tane basayım. Da 10 tane basayım. Yani şey olmasa da çok büyüklerinden basamasam da niye basamıyorum? Çünkü yo büyüğünden de basarım aslında. Malzemem var mı? Malzemem de var. Tamam, bunun büyüğünden basalım. Nereye? Arcana Station'ı büyük olan bir yere. Windsward'da basılır muhtemelen. Dur bakalım, ışınlanmadan bir bakalım. Oo, 5 level Arcana var, tamam. Şuraya bir ışınlanalım. Ben buna dikkat etmedim. Yapabiliyormuşum. Yapabiliyorsak her türlü yaparız abi. Şimdi bunu basacağız. Gideceğiz, mobu çekeceğiz. Bug'a girerse bug'a sokacağız. Ardından keseceğiz. Bir şansımıza deneyelim bakalım. Şöyle bir yarım saat, bir saat hiç sıkılmadan bir düşürmeye çalışacağım. Umarım kısa sürede düşer. Düşerse de çok işimize gelir. Hızlıca oradan artık yavaş yavaş diğer chest run'lara geçerim. Brimstone'da sürekli dönüyorum chest ama yani şu an o kadar kötü durumda ki Brimstone. Yani nasıl anlatılır onu bile bilmiyorum açıkçası. 10 tane basalım bundan. Bu bize kaç? Artı %11 veriyor. Tamamdır. 5 tane de bonus verdi. Gayet güzel. Yani Brimstone'da nasıl yapacağız, nasıl yapmayacağız hiç bilmiyorum diğer trophy'ler için. Evet, Midgard'daki boss'u ilk kesişimiz. Bakalım. Güzel. İlk seferimizde bir tane Named, bir tane Ring düşürdük. Evet, boss'umuzun artık 3. denememde. Bakalım düşürebilecek miyiz? Düşerse, ya diyorum ne kadar erken düşerse o kadar iyi olur benim için ama yani bunun o kadar da kolay şansıma düşeceğini pek ihtimal vermiyorum. Güzel bir tane kalkan düştü. Bir tane de yanına musket düştü. Şöyle bir safe'e çıkalım.
Bakalım bu düşenler named mı? Musket named bir musket. Bunu locklayayım. Kalkan da named kalkan. Bu named'ları ben sakladığım için şimdilik locklayalım. Kenara atalım. Ha, kullanırım kullanmam o apayrı bir soru. Muhtemelen kullanmam ama sonuç olarak bastığımızı çıkardığımızı kenara koyacağız her halükarda. Evet, boss'u diğer bir kesişimde bakalım bu sefer çıkacak mı? Evet, boss'u birkaç kere kesmedikten sonra Imbued Hatchet'ımı düşürdüm. Böyle hatchet'ımızı bir alalım şuradan, bir çekilelim. Çok kötü yere düştük. Neyse, buradan home atarım direkt. Bunu düşürmem gerekiyordu. Şöyle bir locklayalım şunu. Çünkü yani chest run'lara vesaire gidiyoruz. Ya da herhangi bir yerde bir farm yaparken elimde olması, lock'lı bir item olması çok önemli. Diğer hatchet'ları vesaire düşünmem belki ya da diğer lock'lı item'ları düşünmem tek başıma biraz zor olabilirdi. Ama burada boss'u bug'layarak kestiğimiz için sıkıntısız kesebildik. Güzel oldu. Bu şekilde de lock'lı hatchet'ımızı düşürmüş olduk. Aha da Lilian, bir tane daha pişirmen şapkası düştü. Bu bende var mıydı yok muydu onu hatırlayamadım bir. Muhtemelen vardı diye hatırlıyorum ama bir daha bir kontrol edeceğim. Şu an hangi şehirdeydi hatırlamıyorum. Muhtemelen Everfall'dadır eğer varsa da. Ay ay ay, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Abi daha Castle'a başlamadan burada chest açtım. Çak, Stacked Deck çıktı. İlk parçamız zaten vardı. Hop, bir de ikinci parçayı çıkardık. Şunlardan bir ikişer tane daha mis. İyi, güzel güzel. Yavaş yavaş böyle artık parça. Oba. Monk'tan bir tane Armoring için artı 15 veren <laughs> Armoring yemeğini çıkarttık ya. Çok iyi. Yani buradan rastgele küçücük bir sandıktan bunu çıkartacağımı hiç beklemiyordum. Armoring'imiz için 600 gear score basabilmemizi sağlayacak olan yemeği de böylelikle çıkartmış olduk abi. Mis ya. Sen ne diyorsun ya? <laughs> Abi bu nasıl bir run? Tak diye Weaponsmith pantolonu düştü bir de şuradaki Tentacle'dan. Bir de buradan bir tane de trophy ver tam olsun yani gerçekten. Weaponsmithing'imizin ilk pantolonunu da bu şekilde çıkartmış olduk. Çok garip bir run. Abi şöyle ki ben gerçekten bu Voidbend seti yaparak çok iyi bir şey yapmışım. Çünkü diğer sette ben bu kadar düşürdüğümü hatırlamıyorum. Yani Bunu düşürdük. Setimiz tam. Yani şu an tek eksiğim şu aksesuarlarımı gerçekten düzgün bir şekilde toplamak. Onları da topladıktan sonra canavar gibi olacak. <clears throat> Abi ben kendime amulet arıyordum. Normalde bu Scorpion şeyden düşüyor diye biliyorum sadece ama çat bir de Scorpion ring düşürdük STR'li. Wow, çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Abi bu nasıl bir chest run Allah'ını seviyorsan. Şimdi de Stone Cutter eldiven düşürdük. Bak bir chest run'da yani balıkçı kıyafeti, kafalı, üstüne Stone Cutter eldiven, Scorpio aksesuar. Ondan sonra nerede o? Bir tane de şey düşürdük. Hah. Weapon Smith pantolon. Üstüne bir de nerede o? Second Deck düşürdük. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu Voidbend Set bozuk abi. Bak olay tamamen bu Voidbend seti aldığımdan sonra başladı yani çünkü. Yani bak Voidbend seti dün yaptım. İşe gittim. Bugün Elit Run'dayım abi. Yani böyle bir şans yok. Ayrıyetten bir de Armoring şey düşürdük. Yemeği düşürdük. Recipe'si. Bir de o var yani. Şov ya resmen. Wow. Evet, bir tane de Grey Sword düşürdük Shockwave isimli. Bakayım bir şuna. Yani bu biraz daha şey tank şeyi gibi. Yani tank oynayacaksan oynanmalık Grey Sword. Evet, bir tane daha recipe aldık. Bu da Weapon Smith'i artı 15 arttıran. Güzel. Bir tane de Engineering bulursam en azından main gereken her şeyi toplamış olurum. Şimdi bir yandan da Brimstone'daki questleri çekiyorum abi. Bir sürü quest var çünkü yapmam gereken. Bunun yanı sıra şu game'imizi de açmamız için artık Hard Gem görevini vesaire main quest'i biraz ilerleteceğim. Ardından zaten bu görevleri de yaptıktan sonra ayrı bir video olarak bu harflerin hepsini açtığımız videoyu da yapacağım sizler için. Tek tek birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf diye böyle tek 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 hepsini de koymuş olacağız videoya. Evet, chest run esnasında ben fark etmemiştim ama biz bir tane daha Fisherman chest'i çıkartmışız. Şunu bir locklayayım. Benim galiba şu an sadece bir parçam eksik kaldı Fisherman setinde. Hemen şuradan bir kontrol edelim. Aynen öyle abi. Kafalık, eldiven, ayakkabı, bir tek pantolonum eksik kaldı. Chest'imiz de burada. Güzel. Onu da çıkartırsak fishing yaparken çok daha böyle rahat büyük fish yakalama şansımız olur artık. Evet. Ironman serimizin 12. bölümünde bu şekilde bitirmiş oluyoruz.
Bu bölümde güzel tarafı artık kendi Voidbend setimizi bastık. Armoring'imiz 200 level. Artık Trophy Run'larda Armoring Trophy'mizi yapıp Armoring yemeğini de bulduğumuz için çantamızı 600 gear score basma çabalarımız vesaire olabilir. Yavaştan günlüklerimizi craftlayacağız bundan sonrasında. Ardından engineer'imizi yükseltip tool'larımızın üzerine gideceğiz. Elimizdeki Luck Trophy'si ile birlikte craft'ımızı yapıp kendimize ait Luck Trophy'sini ilk evimize koymayı düşünüyorum bir sonraki bölümde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. See you efendim. Görüşmek üzere.